Değil, gelirde ve vergide adalet istiyoruz. Bugün yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. Tam otuz sekiz haftadır vergide adalet talebimizi dile getiriyoruz. Aile sağlığı merkezlerinde, hastanelerden, vergi dairelerinden kamuoyuna seslendik. Türkiye'nin dört bir yanında vergide ve gelirde adalet talebimizi seslendirdik. Maliye Bakanı bu, bu dokuz ayda milyonlarca lira kazanıp vergi vermeyenler olduğunu söyledi ama onlardan halen vergi alınmıyor. Maliye Bakanı bu dokuz ayda vergide adaleti sağlayacağını söyledi ama yeni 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 vergiler icat etmekten geri durmadı. Yüksek enflasyona rağmen asgari ücrete ara zam yapmadı. Şimdi de bütçe görüşmelerinde tüm bu ekonomik krizin sorumluları konuşulmadan ekonomik krizin yükü biz sabit gelirlilerin ve yoksul halkın sırtına atılmaya çalışılıyor. Buradan bütçe görüşmesindeki bakanlara soruyoruz. iki bin yirmi beş yılında vergileri yüzde kırk üç oranında artıracaksınız. Peki ücretlerimize bu artış olacak mı? on sekiz şehir hastanesi Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinin yüzde onunu yiyor. Aylardır bizden aldığınızı bize harcayın diyoruz. Sağlık Bakanlığı'na soruyoruz. Vergilerimizi şehir hastanelerinin müteahhitlerine bütçe yapıyorsunuz. Bu bütçe aşı almaya niye yetmiyor? Aile hekimlerine bir eziyet, eziyet yönetmeliği çıkardınız. Aile hekimliğine ayırdığınız bütçeyi keserek daha çok çalıştırmanın formülünü arıyorsunuz. Bu formülleri şehir hastaneleri için neden yapmıyorsunuz? beş, altı, yedi Kasım'da üç gün iş bıraktık sadece iş bıraktık. Sadece İstanbul'da bu üç günde altı bine, altı bine yakın denetim yaptınız. üç günde altı bin denetim. sekiz yıl Sağlık Müdürlüğü yaptığınız İstanbul'da bebekler yeni doğan servislerinde ölürken bu, bu denetimleri neden yapmadınız? Biz her gün poliklinik odalarımızda ekonomik krizin altında ezilen hayata tutunmaya, sağlığını korum-, ezilen hayata tutunmaya, sağlığını korumaya çalışan milyonlar görüyoruz. Biz her gün çocuğuna ateş düşürücü almak için para denkleştirmeye çalışan yüz binler görüyoruz. Sağlık Bakanı ise ateş düşürücü reçetesi yazmayın, ücretinizi keseriz diyor. Siz kimin reçetesine ne amaçla karışıyorsunuz? Bu ilaçlar cepten ödemeye satın alınsın, bir de eczane zincirleri mi kuralım istiyorsunuz? Bugün Türkiye'nin dört bir yanından tam otuz sekiz defa sesleniyoruz. Sağlık politikalarınız da, ekonomik politikalarınız da en büyük halk sağlığı sorunumuz haline geldi. Formülleriniz, tercihleriniz hep bir avuç zenginden yana. Sağlık çalışanları tükeniyor, bebeklerimiz ölüyor. Sadece yoğun bakımlarda değil, aşı olmadığı için bebeklerimiz ölüyor. Çocuklarımız okula gideceğine işe gidiyor ve beş çocuktan biri işçi. Biz otuz sekiz haftadır bu nedenle vergide ve gelirde adalet istiyoruz. Gelirde ve vergide adalet talep ediyoruz. Bizden topladığınız vergilerle bizim için okul, kreş, aile sağlığı merkezi yapmanızı, yapmanızı istiyoruz. Bizden topladığınız vergileri bizim refahımız için harcamanızı istiyoruz. Yoksulluk sınırını, sınırının üstünde bir gelir talep ediyoruz. Emeklilikte açlık sınırı altında maaşa mahkum olmayacağımız bir ücret talep ediyoruz.
Toplumun sağlık hakkı ve sağlık çalışanlarının hakları için söz söylemeye, mücadele etmeye karar, kararlı olduğumuzu bir kez daha ilan ediyoruz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Türk Tabipler Birliği.